Evet arkadaşlar, ben yaprağımı bitirdim geldim. Bu şekilde. Şimdi kontür gidimini göstereceğim size. Kontür giderken arkadaşlar şu şekilde iki kat ip alıyoruz. Ben bunu giderken arkadaşlar sanki örgü örüyormuş gibi parmağıma doluyorum. Şu şekilde motifimizi bu şekilde tutup şu şekilde şu ipimizi de içine alarak, çünkü tek kat yaptığımız için sıkıntı olmasın diye onu içine alıyorum. Sonra bu ipimi bu üste koyup, evet, şu koyduğumuz o iki, iki ipi de kaydı bir saniye. Şöyle ilk yaparken biraz zorlanıyor insan. Şöyle şu şekilde düğümümü atıyorum. Evet. Bu şekilde şu iki ipimizi içine aldık düğümümüzün. Bu şekilde sanki örgü örüyormuş gibi daha kolay oluyor arkadaşlar yapması. Şöyle kontürümüzü bu şekilde motifimizin etrafına dolanıyoruz. Bu ipleri en son kaybedeceğiz arkadaşlar. En sona yeşil yapraklarımızı yapacağız bu videomuzda ve kontürümüzü gideceğiz. Diğer videomuzun devamı olarak bunu ayrı çekmek istedim. Çünkü uzun olduğu zaman sıkıcı olabiliyor. Kısa kısa olsun diye bu şekilde yapmak istedim. Bu şekilde etrafını dönüyoruz. Kontür gidildiği zaman arkadaşlar motifimiz daha toplu, daha güzel, daha tok duruyor. Şimdi bittiği zaman sizler de göreceksiniz inşallah. Çok güzel oluyor.
Zahmetli ama güzel şeyleri seviyorum. Benim gibi böyle sık iğneli modelleri sevenler için ilk videolarımda biraz zor bir model seçtim. Ama olsun. Zevkli ve güzel bir iş. İğne oyası yapanlar bilir. Günlük hayatımızda, boş vakitlerimizde hem işimizi yapıyoruz, hem vaktimizi geçiriyoruz. Güzel bir etkinlik olarak ve eğer gelir olarak düşünürseniz, satış yapabiliyorsanız tabii ki bu daha güzel olur. Evinizde oturduğunuz yerden iş imkanı gibi. Evet. Bu şekilde ben bütün yapraklarımı kontürünü gidip tekrar döneceğim size. Evet arkadaşlar, kontür yapımızı, yapımımızı bitirdik. Dilim dolandı, nazara mı geldik ne? Şu şekilde kontürümüzü tamamladık. Şöyle. Evet arkadaşlar, yaprak yapımına geldik. Yaprağımızın birisini yaptım. iki sık iğneden başlayıp dokuz sık iğneye kadar çoğalttık. dokuz sık iğneden sonra kenarlarından eksilterek bir tane kalıncaya kadar bitiriyoruz. Evet, ikinci yaprağımızı da yapıp videomuzu sonlandıracağız inşallah. Evet, şu şekilde ipimizi tekrar kaybediyoruz. Şu şekilde arkadaşlar iki sık iğne ile başlayıp devam ediyoruz.
Evet. Şu şekilde çoğaltıyoruz. Yapmadan önce arkadaşlar iplerinizi çekerseniz elastik bir şekilde, zaten bu ipler suni ip olmadığı için rahatça çekebilirsiniz. Yaptığınız oyalarınız o zaman daha dik, daha güzel duracaktır. Şu şekilde. Bazı arkadaşlar çift düğüm atıyor. Ben gerek duymuyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. dokuz sık iğneye kadar çoğaltıp tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaprağımızı dokuz tane sık iğneye kadar çoğalttım. Sonra dört taneye kadar eksilttim. Şimdi sizinle beraber bitirmek istedim. Şu şekilde üç, iki, bir diye kapatalım inşallah. Şu düğüm şeklinde sıkı ipim az kaldığı için sıkıntı çekiyorum. Evet. İnşallah tam yetecek gibi. <clears throat> Şu şekilde son düğümümüzü de atalım inşallah. Bitirelim. Evet arkadaşlar.
Sizin de başınıza geliyordur böyle son dakika ipin bitmesi. Evet. Bu şekilde şöyle çevirelim. Motifimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, düştü elimden. Bu şekilde motifimizi bitirip rokokosunu yapıp e, havluma geçir, geçirip sizlere resmini atacağım inşallah. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.